Azıcık da komiks izleyelim.
Buğra şu videoyu kaldırsana YouTube'dan. Yabancılar Türkleri iyi valo oynuyor diye biliyor. Bunlar ne? Onun niye bütün failleri? Arada bir iyi play koyaydın ya.
<laughs>
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu an?
Ara gaz alabilir miyiz abi? Tabii. Aha aha. Yes.
Best Turkish song is Kiss Kiss Tarkan, you know?
Yeah. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran.
Best Turkish song is Susadım çeşme.
Shut the fuck up Safa.
Kaç kişi öldürürüm peki ultimle?
Ya güzel kardeşim. Ya bak. Bak şimdi yani. Adam Atatürk imzası sormuş, hiç konuşmuyorsun. İnsan senin sevmediğini düşünür bu şekilde. Lego Adam Atatürk imzası sormuş, hiç konuşmuyorsun. Adam Atatürk... Ya ne alıp veremediğim var benim. Güzel kardeşim benim yani. Ne alıp veremediğim var. Yani şu genç nesilden Atatürk'ü sevmeyen var mı ya? Yani ben bir Trakya'da yaşayan büyümüş bir insan olarak yani. Sen ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Sen ne anlatıyorsun yani? Formadaki Atatürk imzasının sorumlusu ben miyim yani? Veya her futbol takımlarının formasına Atatürk imzası mı koyuluyor yani? Sen ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Sorguluyorsan siktir ol git amına koyayım ya. Egemen Cingel 10 lira atmış, selamlar. Onu okuduk pardon. Erdo 9. demiş. Nice aylarımıza seviyorsun kaptan. 9. musun? Şu duyarcı tayfanın amına koyayım artık, yeter daha. Yani bir konuda da böyle bir şey aramayın ya. Cımbızla bir amına koyayım bir şey aramayın ya. Ya Kasıcan Duyar'ın anasını sikeyim ya. Kasıcan Duyar'ın anasını götünden sikeyim ya.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Amına koyduğum yerine bir tane video izleyeceğim, bak sinirlerim bozuldu şu an yani. Senin alıp veremediğim yok. İnsanlar yanlış anlar diye açıklama yapmadın. Ya neyini açıklayayım? Açıklanacak bir şey değil ki yani. Açıklanacak bir konu yok ortada yani. <laughs> Açıklanacak bir konu olsa açıklayayım, anladın mı? Konuyu es geçtim. Buna bir tek sen takılmışsın. Başka kimse takılmamış chatte. 2 saattir spam atıyorsun chat'e yani. Başka kimse takılmamış bu konuya. Çünkü açıklanacak bir yanı yok yani. O konunun bizimle ne alakası var, anladın mı şu an? Atatürk'ü sevmeyin de amına koyayım buradan.
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu an?
Ara gaz alabilir miyiz abi? Tabii. Aha aha.
Neyse, videoya başa sardım.
Kedi.
Yes.
Best Turkish song is Kiss Kiss Tarkan, you know?
Konu harbiden BBL formasından Atatürk'e geldi. Siyasete falan girdi. Olay BBL formasıyla başladı, siyasete kadar gitti yani. Atatürk sevgimize kadar gitti yani.
Best Turkish song is Susadım çeşmeye.
Ya shut the fuck up Safa.
Kaç kişi öldürürüm peki ultimle?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dur bir dakika.
Bir düşman kaldı.
Helal altı, helal oğlum.
Arabanın önüne geçtim dedim, ne yapıyorsun? Hey dedim, hey ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım abi.
Ananı sikeyim!
Bekle. Anne!
Olamam, hayır. Bana kodum, bana bak, bana bana.
Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Ferit abiyle kapışsan kim olur? Galiba döverim ya patronu.
Sami.
Salın bakayım beni. Uçayım bir baba uçsun.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Helal.
Ananı götün.
Ananı avradını, hayır. Özür dilerim.
Türkiye'nin en iyisi lan!
Ya her koymayın şunu ya.
Çakı bakalım sen şöyle.
Şimdi seyret. Bakın şimdi geliyorum.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Çıktılar beyler hepsi.
Aa, aa, aa.
Var mı zaman? Zaman var mı?
Aa.
0, 0, hayır.
Kim o, Muj mu?
Son 10 saniye.
Evet Sude, evet.
Oh my god, so good.
Hadi be.
Bağırma bana.
Hi guys, I am Batuhan Ras Malgaç. My last name is Mal, Turkish Mal, English.
What?
Idiot. I am BBL. Ras Idiot Malgaç.
What?
Sonra idiot kaç olsa iyi olacakmış ya. Çok oğlum bunun videolar çok iyi ya. Şu kanala abone olun arkadaşlar harbiden. Lipson 6. demiş. Selam aleyküm demiş. 6. ayımız kutlu olsun güzel kardeşim. Sağ ol. Şöyle izledik. Debux'ın montajı izleyecektik. Ha bunu izledik lan, pardon. Bunu da izlemişiz. Diğer bütün videolarını izlemişiz ya senin. Ana sayfamızda ne var? Valorant bozuk 0.25 izleyin. Evet bak. Evet 0.25 izleyelim. 0 damage attım burada. Şansa bak oğlum ya. Biri buraya, diğerleri buraya gitmiş ya. Şaka gibi ya. Ferdi Gedikoğlu abone olmuş. Aramıza hoş geldin kardeşim. -9 İngilizce Lego seviyor oğlum. İngilizcemizi kimse sorgulayamaz. Relampago 5. ayını kutlamış. Sağ ol kardeşim. 5. ayımız kutlu olsun. Sedat Peker izlemiş. Yok izlemedim ya. Bak başta bıraktım. Çok uzun. Yapmayın şimdi o konuları kapatın arkadaşlar. <laughs> Benim hemen yara videoları çıkıyor ya. Dünyanın en kirli şehrine yolculuk.
Hi, baby, do you wanna be mine? Maybe we could see the seaside. Wanna kick it with you. I can't even lie. Cupid hit me with a bullseye. Hit hard, so I wanted to cry. Girl, I wanna be with you. I wanna pick you up, picnics in the back of my pickup truck. Got drinks and movies and